Sevgili Oğlak Burcu, bu hafta iki bin yirmi beş yılına birinci evinizde gerçekleşecek son derece güçlü bir yeni ayla giriyorsunuz. Köşe evlerde meydana gelen her tür olay biliyorsunuz çok önemlidir. Somut ve uzun vadeli etkiler bırakır. iki Ekim'deki tutulma derecelerine de etki eden aslında bu yeni ay kariyer, iş, statü ve mesleki alanlarda önemli başlangıçlara, uzun vadeli hedeflerinizde belirlemenize aslında olanak tanıyacak. Oğlak Burcu'nun doğasına uygun şekilde uzun vadeli projelerle meşgul olabilirsiniz bir defa. Yakın çevrenizden, özellikle kardeşlerinizden destek alabilir. Bilgi akışı konusunda yaşça olgun bireylerle verimli görüşmeler aslında gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle de Satürn'ün üçüncü evde bulunması toplantılar, yazışmalar ve önemli iletişimler açısından bu dönemi çok yoğun olduğunu gösteriyor. üç Ocak'ta Venüs'ün Balık burcuna geçişiyle birlikte düşünceleriniz ve duygularınız daha hassaslaşabilir bir defa. Hayal gücünüz çok güçlenecek. Romantizm ve yaratıcılığın çok ön planda çıktığı bir döneme gireceksiniz. Kadın figürlerden bu dönem destek almanız çok olası. Yine sanatsal üretimlerinizde sanatla uğraşanlarınız varsa bu dönemde üretimleriniz artabilir. Kısa yolculuklar yakın çevrenizle keyifli vakit geçirmek için aslında harika bir zaman olacak. altı Ocak itibariyle Mars Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte ikili ilişkiler, ortaklıklar, karşılıklı bağlılık konuları gündeme geliyor olacak. Mars hala retro etkisini sürdürüyor. İlişkilerinizin derinliklerini keşfetmenizi sağlayabilir. Bu dönemde duygusal bağlarınızı aslında sorgulayabilirsiniz. Doğru insanlarla olup olmadığınızı daha net göreceksiniz. Açık iletişim ve ihtiyaçlarınızı bu dönemde ifade etmek işte bu süreçte en kritik önem. Ocak ayının getirdiği enerji belki bir taşınma, belki bir evlenme, çocuk sahibi olma, yatırım yapma gibi kararları da yönelmenize neden olabilir. Yeni ayın aslında kadersel bir etkisi var. Seçimlerinizi son derece mantıklı ve uzun vadeli düşünerek yapmanız gerekiyor. Mars'ın işte bu dönemdeki konumu ise birazcık daha yavaşlamayı, sabırlı olmayı ve geçmişten alınan derslerle ilerlemeyi vurguluyor olacak. iki bin yirmi beş yılı kadersel yol ayrımları ve dönüşümlerin aslında yaşandığı bir döngüyü işaret ediyor sizler için. Oğlak Burcu'nun geçtiğimiz yıllarda Plüto'dan aldığı etkiler hayatınızdaki insanları, projeleri, hedefleri daha iyi değerlendirmenize olanak sağladı. Geçmişteki hatalardan eğer ders aldıysanız bu yıl sizin için çok daha sakin, çok daha verimli geçecek demektir. Aksi takdirde aynı dersleri tekrar yaşayabilirsiniz. Yıl boyunca yaşayacağınız etkiler hayallerinizi aslında gerçekleştirmek, kendi doğrularınızı inşa etmek için fırsatlar sunacak sizlere. Lütfen bu dönemde sabırlı olun, harekete geçmekten korkmayın ve bu yılın sunduğu enerjiyi son derece iyi değerlendirin sevgili Oğlak Burcu. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.